Herkese selamlar. Bugün Bambu Lab A1 modelindeki 3D yazıcımı inceleyeceğiz. Birçok soru ve düşüncelerimi vesaire tamamını size aktarmaya çalışacağım. Yaşadığım deneyimleri, aldığım baskıları ve birkaç da soru cevap tarzında video çekeceğiz. Ben kısaca Can. İyi seyirler. Yazıcıyı Porima'dan satın aldım. Yanında 2 adet filamentle beraber geldi. Hediye olarak gönderdiler. Bir reklam değil, sadece öneri olarak Porima'dan kargo hızlı bir şekilde elime ulaştı. Bir haftayı geçmeden. Kurulum sürecinde benim sabırsızlığım yüzünden ve sınav haftamda olmam nedeniyle biraz sabırsız bir şekilde kutuyu açma girişimlerinde bulundum. Bazı noktalarda takıldım ama hani kendi kullanım kitapçığı ve videolar yardımıyla gayet kolaylık bir şekilde kurulumunu gerçekleştirebildim. Kurulumunu da kısaca özetleyeceğim. İçerisindeki alyanlarla beraber kargoda sarsılmasın diye koyulan cırtları çıkartıyoruz. Ardından alt kısımdaki bu kırmızıyla işaretlenmiş alandaki vidaları söküyorsunuz. Diğer videolarda bu şekilde gösteriyor. Bende yoktu mesela bu. Ardından bu iki parçayı birbirine oturtuyoruz güzel bir şekilde. Sonrasında tabloyu biraz kaydırıp tablonun altındaki kısmı çıkartıyoruz ve yeşille işaretlenmiş alana For Base Housing yazan vidaları alyanlar yardımıyla yerleştiriyoruz, takıyoruz ve bu iki parçayı birbirine birleştirmiş oluyoruz. Son olarak kablolama kısmı için bu kablonun ucundaki USB kısmı oturtup yerine takıyoruz ve burada 3 adet kablomuz var. Bu 3 adet kabloyu buradan renklerin renklerine denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Renkleri renklerinde olması kısmı önemli çünkü sıkıntı çıkabilir. Kamerası kameraya. Diğer kablolarda renkleri renklerine uyacak şekilde işaretlenmiş bir şekilde kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Son olarak bu kabloları yerleştirdikten sonra buradaki vidayı sıkarak alt kısımdaki işlemimizi de bitirmiş oluyoruz. AMS sistemindeki filament değişim kısmı için bu kenar parçayı yerine oturtmamız gerekiyor. Yerine oturttuktan sonrasında bir tane vidası var ve bu vidayı taktıktan sonra tamamen kurulumunu bitirmiş oluyoruz. Ben bu süreci tam olarak idrak edemediğim veya oturtma kısmında sıkıntılar yaşadığım için tam anlamıyla anlatamadım. Ancak çoğunlukla sizin için sorunsuz bir kurulum süreci olacaktır. Artık fişe takıp çalıştırma süreci geldiği zaman sakin bir şekilde karşılayamadım açıkçası. Çünkü açtıktan sonrasında hangi programdan ne şekilde yazdırabileceğim hakkında araştırma yapmadım ve konuda biraz gergin olduğum için Arif abiyi bekledim. Arif abinin tecrübesine dayanarak kalibrasyon sürecini vesaire halletmek adına birkaç gün sabırsızlıkla beklemiş bulundum. Kendi ekranı üzerinden ortalama 15-20 dakika içerisinde hallettik kendi kendine kalibrasyon sürecini. Kalibrasyon anlamında kendisi bayağı işlevsel ve diğer yazıcılara nazaran sağlam bir şekilde çalıştı. Arif abiyle bizim beklentimiz bayağı sorunsuz bir cihaz gibiydi ama ilk hatalarımızı da aldık aslında bu süreçte. Halihazırda SD kartın içerisinde gelen gelenek olarak basılan bu bench tasarımını basmıştık. Ortalama 15-20 dakika içerisinde de onu bastı. Kendi ayarlarında bayağı hızlı bir şekilde onu şov yapmak için midir bilmiyorum. Kendi şovunu yaparak hızlı bir şekilde baskı aldığı için ufak tefek hatalar var. Bunlar tabii ki sadece yazıcının hataları değil, benim tecrübesizliğimden ve yazıcının birazcık da ayarlarını anlamamızdan geçiyor. İkinci baskı olarak bench tasarımından sonra bir kartlık tasarım bastık ve ardından bu kartlık tasarımında da ufak tefek modelsel problemler var. Bunu Birazcık ben kendi el yordamımla, el işçiliğimle falan çözdüm ve sonuç olarak bastığınız zaman fırlatıyordu kartları. Arkadaşım oynarım dediği için ona verdim. Ben pek fazla kullanmayacağım için. Atık filamentleri fırlatan makineye ben de dedim ki hayır, atamazsınız. Bunda da şöyle ufak tefek benim fark edemediğim, Arif abinin fark ettiği yapışmama gibi durumları vesaire varmış. Zaten yapışmama problemini birkaç baskı sonrasında fark ettim. Bir de bu şekilde bir telefon tutacağı denedim. Bu telefon tutacağında hafifliğinden kaynak tam olarak işlevsel olduğunu söyleyemem. Ancak bunda zamanla dediğim gibi benim de modeli işlem yapmam gerektiği, ekstra için doluluğunu vesaire ayarlamam gerektiği için o şekilde problem yaşadım. Bunda da yazıcıdan değil birazcık da modelden kaynaklı problemler yaşayabilirsiniz. Bu metni yazdığım süreçte de yapışmamasından kaynaklı problemler yaşıyordum. Ancak yapışmama problemini de şöyle çözdüm. Normalde spreyle vesaire çözecektik ancak ben bunun yerine ılık suda yıkayıp biraz daha sıcağa kayan ılık suda yıkayıp peçeteyle güzel bir şekilde kuruladıktan sonra tablaya her baskıdan öncesinde koyuyorum. Artık yapışmama gibi bir problem yaşamadım. Filamentten kaynaklı da birkaç problem yaşamıştım. Ucundaki yamukluk nedeniyle filamenti çıkarttıktan sonrasında yeniden yükleme yapamadım. Ucundaki yamukluğu kesip attıktan sonrasında gayet güzel bir şekilde filamentini aldı ve filament değişimini kolaylıkla yapabildim. Benimkisi AMS sistemi olmadığı için tek renk olarak basacağım için çok fazla bu tarz işlemler yapmıyorum zaten. Beyaz ve siyah filamentim var şu anda. Bunlarla tasarımlar deniyorum. Zaten yakın zamanda duyuracağım WorkMapp markamızın ürünlerini vesaire basmak için satın aldığım görevini gayet güzel bir şekilde yerine getirebiliyor. Sınavlarım yeni bittiği için bu süreçte üretim anlamında pek fazla üzerine düşemedim. Ancak yazıcıyı denedikçe, kullandıkça burada hem kendime hem de sizlere bir kütüphane oluşturacağım. Aldığım hatalarla ilgili vesaire ulaşmak için aşağıdaki açıklamalardaki oynatma listesine gidebilirsiniz. Ben de öğrendikçe sizlere burada aktarmaya ve kütüphanemizi oluşturmaya devam ediyor olacağım. Bambu Lab'in uygulama kısmına gelecek olursak aslında arayüz olarak basit olsa da ilk bakışta bazen anlayamayabiliyoruz. Yükledikten sonrasında Arif abi ilk baskı verdi ve bu baskı modellerini vesaire bulmak için gayet güzel bir community'si var. Community sayesinde farklı modellere vesaire erişim sağlayabiliyorsunuz ve bununla beraber güzel baskılar alabiliyorsunuz. Uygulamaya girer girmez en üst kısımda daha öncesinde baktığınız modeller, sonrasında diğer çevrimiçi modeller, ardından en sonunda daha öncesinde yazdırdığınız baskıları görebiliyorsunuz. Ardından sol taraftaki arayüz kısmında ise bunları genişleterek ulaşabileceğiniz kısımlar var. En üst kısımda ise ana sayfaya giden baskı almak için baskı hazırlığını yaptığınız, sonrasında ön izleme ile beraber kaçar gram olduğunu, ne kadar süreceğini görebildiğiniz bir panelle beraber dil baskının dinlemesini yapıyorsunuz. Yazıcının ne derece çalışacağını ayarlıyorsunuz. AMS sistemindeki renklerin hangisinin hangisine geleceğini ayarlayabiliyor ve buradaki renklerle beraber hangisinin hangi renk olacağını vesaire buradan kolaylıkla ayarlayabiliyorsunuz. Yazıcı kısmından şu andaki yazıcınızın kamerasına erişim sağlayabiliyorsunuz. Şu anki baskınızın kaç dakika kaldığını, hangi aşamada hangi kalibrasyonu yaptığını veya direkt yazdırma sürecinin yüzde kaç kaldığını vesaire görebiliyorsunuz. Ekstra olarak güncelleme vesaire aldıysa buradan güncellemelerini yapabiliyorsunuz. Sonraki videoda kullandığımız diğer 3D modelleme tasarım uygulaması vesaire öğreneceğim. Blender'dır vesaire. Bu tarz süreçleri anlattığım videoların devamını istiyorsanız beğenerek veya yorum yaparak gösterebilirsiniz. Sonraki videolar için de takipte kalmayı unutmayın.
Kalibrasyon kısmında ne olduğunu az buçuk tahmin edebiliyorsunuzdur. Akış dinamiği ve akış hızı olarak iki farklı kalibrasyon yapabiliyorsunuz. Bunların ne işe yaradıklarını şuraya çok kısa bir şekilde yazacağım. Merak edenler daha detaylı bir şekilde buradan okuyarak geçebilirler. Ancak şu detayları vermem gerekir. Yeni bir filament taktığınızda veya yeni bir nozzle taktığınızda bir kalibrasyon yapmanızı tavsiye ederim. Ben her baskıdan öncesinde Bambu'nun kendi yapmak istediği kalibrasyonları yaptırıyorum. Çünkü ne olur ne olmaz her türlü kalibrasyonunu yapsın ki herhangi bir problemsiz bir şekilde baskı alabileyim. Çok kısa videoyu bölüyorum. Dışarıda bir soru cevap videosu çekmiştik. Ancak çok büyük bir kısmında dış seslerden dolayı bizim sesimiz bastırılmış durumda. Kısa bir bölümünü koyabildim. Hani giriş çıkış mantıksız olacak. O nedenle bilgilendirmesini yapayım.
Bir yazıcı alacak olsan şu anda neye dikkat edersin peki?
Hız en önemlisi bence.
Hı hı.
Baskı kalitesi, kullanıcı arayüzü olabilir ya.
Hı hı.
Ya bir de şey var mesela, her filamenti her yazıcıda basamıyorsunuz.
Kullanıcı arayüzü.
Daha dayanıklı bir ürün üretmek istiyorsanız mesela ABS dediğimiz filamentle basacaksanız kapalı sistem daha önemli. Kapalı bir yazıcı olması daha iyi olacaktır falan filan.
Anladım.
Yani hız burada en önemli faktör yani. Ne kadar hızlı ve kaliteli ürün çıkarabiliyorsun.
Teşekkür ederim abi katıldığın için.
Bu muydu Ahmet'im ya?
Bu abicim ne yapayım?
Karınca Sanatı YouTube kanalına abone olsun.
Evet, Karınca Sanatı'na bakabilirler. Hem yazıcı ürünleriyle hem de defter ürünleriyle beraber hobi defterleri vesaire de çıkacak. Aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Şu anlık YKS öğrencilerine sadece ama hobi takip için de bakabilirsiniz.
Takip et, abone ol işte abi.
Takip et, abone ol ya.
Bir şey görüşürüz o zaman arkadaşlar.
Aldığım hatalara gelecek olursak biraz önce bahsettiğim filamentin ucunun yamukluğundan kaynaklanan bir problem vardı. Bu problem dediğim gibi ucunu kesip düz bir şekilde tekrardan makinenin nozzle kısmına ittirdiğiniz zaman problemsiz bir şekilde filament değişikliğini yapmış oluyorsunuz. Filament değişiminde ufak bir şekilde çok basit bir şekilde filamentini de değiştirebiliyorsunuz. Bir başka karşılaştığım hata ise şu an ekranda gelen hataydı. Bu hatayı da internette yabancı bir kaynaktan bulduk çözümünü ve söküp çıkarttığınız zaman normalde genellikle düzeliyor ancak ilk başta böyle yapıp düzelttikten sonrasında tekrardan bu hatayı aldım ben baskı esnasında. Herhangi bir problem olmamasına rağmen aynı işlemi yapmama rağmen düzelmedi. Ancak farklı araştırma yaptığım zaman bunun nozzle'lı olan kısmı temizliğini ve yaptığınız zaman çözümünü basit bir şekilde halletmiş oluyorsunuz. Son olarak tabloya yapışmama kısmından bahsetmem gerekiyor. Şu an ekranda gördüğünüz gibi bunlar yapışmama testlerinden gelen sonuçlar. İlk süreçte bunun nasıl olacağını, nasıl yapılacağını bilmediğimiz için bir şey yapmadık. Ancak sonrasında net çözüm olarak ben ılık bir suyla yıkayıp sonrasında makrofiber gözlük bezi olarak veya peçeteyle sildiğiniz zaman sorun çözülmüş oluyor. Gayet güzel bir şekilde yapışmış oluyor. Bunun için sprey kullananlar vesaire var ancak ben bunun tablasına gayet güzel bir şekilde yapıştı. Diğer hatalar kısmına filament kısmını da eklemem gerekiyor. Ben AMS sistemini kullanmadığım için aman amanlık bir atık filamentim oluşmuyor. Ancak yine de buna rağmen başta yaptığım kalibrasyon sürecinde ortalama bir 2-3 gramlık filament harcıyorumdur. Bugüne kadar aldığım ortalama 10-15 baskı sürecinde maksimum bu kadar oluştu. Modelleme öğrenirken en zor olan modelleme Uygulamasını araştırıp öğreneceğim. Bu modeller hakkında sizin de önerileriniz varsa, 3D tasarım ve modelleme hakkında fikirleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben şu anlık Arif abinin bilgileriyle vesaire ürün üretim sürecini halletmiş olacağım. Ancak öğrenmiş olmam gerekiyor. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hatalarım varsa lütfen kusura bakmayın çünkü tam anlamıyla öğrendiğim bir süreç değil. Henüz 2-3 hafta bile olmadı, bir ay bile olmadı yazıcıyı alalı. Ancak hatalar ve tüm öğrenme süreci, ilk ön izlenimlerimiz hakkında bahsetmem gerekiyordu. Videoyu beğendiyseniz desteklemek için ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Şu an videonun çekimindeyiz bu arada. Burada ışığımız var. Burada telefon ışığımız var. Alt tarafta masanın lediyle beraber ışıkları çözüyoruz. Öyle. Sağ tarafınızda da siz bakın yazıcı var. Şu an tripod kısmı içinde bu arada şurayı <laughs> kullanıyoruz.
Öndeyiz.
Yazıcı çok havalı duruyorsun ya. Görüşmek üzere.